26 senede deprem vergisi alınmaya başlandı. Ben de şunu soruyorum. Benim 26 senelik deprem vergilerim nerede? Ben niye çadırda kalmak zorundayım? Üşüyorum. Hasta olabilirim. Sağlık problemlerim de var.
Vatandaş kendi kaderine mi terk edilmiş olur?
Deveye demişler boynun niye eğri, demiş ki nerem doğru ki? Türkçesi bu. Yani ülke gidiyor, ciddi anlamda gidiyor. Nereye gidiyor? O da meçhul. İlk önce darbeyi eğitimle vurdular. Eğitimsiz olan bir toplum cahil bir toplumdur. Cahil bir toplum da zaten kendisini geliştiremeyen bir toplumdur. Ve biz sürekli geriye gidiyoruz. Tabii ki konuşamazsın ki. Silivri soğuk çünkü.
Merhaba Yol TV izleyicileri. Yaşanan İstanbul depreminden sonra insanlar özellikle hasarlı binalarda kalmamak için buldukları boş alanlara çadırlarını kurarak kalmaya devam ediyorlar. Burası Kadıköy'de Gazhane Müzesi'nin bulunduğu belediyeye ait bir alan ve burada da çadırlar var. Biz de çadırdaki kalan vatandaşlarla onların durumlarını konuşmak istedik. Merhabalar.
Merhaba.
Siz Kadıköy'de mi oturuyorsunuz?
Evet, 86'dan beri Hasanpaşalıyım.
Peki evinizde hasar mı var ya da eviniz eski bir bina mı?
1985 yapımı bir bina. 99 depremini gördü, herhangi bir sıkıntı yoktu. Ama 90'lı yıllarda benim iki binam bir müteahhit tarafından yapıldı. 99 depreminde 5 santim kadar öne çekti. 2022'de Ekrem İmamoğlu başkanımız açtığında bu yol düzergahındaki bütün binalardan bir örnek numune alınıyor. Ve benim binamda orta hasarlı çıkıyor. Bana Kadıköy Belediyesi'nden bir yazı geldi. Fen İşleri Müdürlüğü'nden. İşte yapımın orta hasarlı olduğunu, depremde veya herhangi bir doğal afette yıkıldığında mesuliyet kabul edilmediğini, güçlendirme veya yeniden yapılandırmaya gidilmesi gerektiği söylendi.
Binanızı yeniden kendinizin mi yaptırılması söylendi?
Tabii, aynen öyle.
Yani
Bu şekilde belediye kabul etmiyor.
bu hani yani İstanbul'daki dönüşüm, kentsel dönüşümle olmayacaktı. Şahıslar, vatandaşlar kendi imkanlarıyla mı bunu yapsın istendi?
Tabii ki şöyle, Fikirtepe zaten kentselde olduğundan dolayı burası kentsele hemen girmeyecek, giremezdi. Ama bir deprem bekleniyor. Deprem beklendiğinden dolayı da benim binam da orta hasarlı çıktığından dolayı bana da belediye diyor ki senin binan orta hasarlı, kentsele ne zaman dönüleceği de meçhul.
Sen diyor kendi imkanlarını dönüştür diyor.
99 depremi yaşandı, işte Hatay depremi 2 yıl önce yaşandı, 6 Şubat'ta. Bu kadar zaman geçti ve aslında deprem vergileri de toplanıyor. Buna rağmen neden hiçbir dönüşüm yapılmadı?
99'dan 2025'e kadar 26 sene tekabül ediyor. 26 senede deprem vergisi alınmaya başlandı. 6 Şubat 2023 tarihinde ciddi anlamda bir felaketimiz oldu. Ondan sonra İstanbul'da bir deprem beklentisi konuşuldu. Peki ben de şunu soruyorum. Benim 26 senelik deprem vergilerim nerede? Ben niye çadırda kalmak zorundayım? Üşüyorum. Hasta olabilirim. Sağlık problemlerim de var. Dün çadırlara %10 zam yapılıyor.
Bir de fırsatçılık da var değil mi bu arada?
Yani fırsat, tabii.
İnsanların mağduriyeti üzerinden fırsatçılık yapıyor.
Tabii. Bu herhalde bizim genimizde var toplum olarak. Neden? Şöyle 6 Şubat'ta deprem oldu. Çadırlarımız satıldı.
Yağmalandı, evet.
Ücret, kan veriyoruz. Kanımız nerede?
Nereye gittiği belli değil.
Ne oluyor?
Deprem vergilerimiz nerede?
Meçhul. Deprem vergim yok. Meçhul. Bir bilinmezliğe doğru gidiyoruz ama oturup böyle konuştuğumuzda da her şey güllük gülistanlık deniliyor. O da pek anlamış değilim. Genel olarak, toplum olarak bir problem var ama kimse hani şey yapmıyor.
Sesini çıkarmıyor.
Sesini çıkartmıyor. Bir şaibe bir şey var yani.
Ama gerçekten de İstanbul'da şimdi bu yaşanan depremin beklenen büyük deprem olmadığı tabii uzmanlarca açıklanıyor. Gerçi bazı uzmanlar bu konuda ayrışıyor. Kimisi de artık enerji boşalması oldu, büyük bir deprem olmayabilir diyor ama tabii işi şansa kimse bırakamaz. Çünkü 16 milyonluk bir şehirden bahsediyoruz ve şu anda birçok yerde insanlar korkudan dolayı evlerine giremiyor. Hasarlı binalar dediğiniz gibi çok fazla. Burada belki hani Büyükşehir Belediyesi bu anlamda tespitler yapabiliyor ama Büyükşehir'in de bunun altından kalkması mümkün değil. Yani gerçekten biraz vatandaş kendi kaderine mi terk edilmiş durumda?
Evet.
Siz bu çadırı buraya kurarken hani izinle mi kurdunuz yoksa belediye size hani bu konuda tahsis mi etti burayı?
Şöyle bize bir anons çekildi. İşte 24 saat açık denilerekten evindeki çadırı olanlar veya tabii ilk önce belediye şu kapalı olan yerleri açtı.
Gelebilirler.
Orada da insan, orası gerçekten sıcak bu arada. İnsanlar orada iç içe. Biz de burada çadır kurduk.
Çadır kurmayı tercih ettiniz. Burada gece gündüz kaldığınız için yemek sorunu, tuvalet sorunu gibi sorunları nasıl çözüyorsunuz?
Gazehanemizde zaten lavabolarımız var, tuvaletimiz, belturumuz var.
Belediye burayı
Belediyeye, tabii belediyenin o şekilde. Normalde saat 10'da kapanıyordu akşam. Ama deprem dolayısıyla 7/24 açık. Bu gece de buradayız. Zaten başka gidebileceğimiz bir yer yok.
Alanımız yok. Evimize giremiyoruz.
Evet, burada herhâlde çorba yapıyorsunuz, değil mi?
Ha, evet. Üşüdük. Malum dışarıdayız.
Hı hı.
Çorbamızı yapacağız, ısınacağız.
Sanırım biraz hazırlıklısınız. Çünkü böyle kampa ilişkin malzemeleriniz var, teçhizatlarınız var.
Ben normalde kampçıyım.
Hı hı.
Mayıs ayından itibaren beni kimse bulamıyor İstanbul'da. Çünkü zor İstanbul'da yaşam, ciddi anlamda her yer betonarme.
Hı hı.
Yeşil alanımız yok, bir şeyimiz yok. Onun için doğayla baş başa.
O yüzden her zaman doğaya çıkabilecek ekipmanlar hazır olsun diyorsunuz.
Aynen. Bak bunun bir de deprem tarafı var.
Evet. Bir de deprem tarafı var. Zaten zorunlu hale geldi artık diyorsunuz.
Aynen öyle. Bu da böyle
Peki kolay gelsin. Çorbamız olduktan sonra herhâlde ikram edeceksiniz bize.
ikram edeceğim.
Hava soğuk, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Kalıyorsunuz.
Evet, burada kalıyorum.
İçerisi çok soğuk değil aslında. Gayet sıcak. Burada da herhâlde yatağınız, evet, böyle.
Evet. Çadır güzel ve kaliteli olursa soğuk falan geçirmiyor.
Hı hı. Evet, yatağınız burada ve gece
Bir tane misafirimiz var, kedimiz.
A, evet, kediler etrafınızda oldukça fazla.
Evet.
Burada yatıyorsunuz.
Kadıköy bölgesi hayvansever zaten biliyorsun.
Evet, burada Kadıköy'de hayvanlarla birlikte, evet, hayvanseverlerle kediler, köpekler bir arada.
Evet.
Çadırınızın içi evet oldukça da büyükmüş. Burada eşyalarınız, her şeyiniz var.
Hı hı. Evet, eşyalarım mevcut.
Evet.
Şurada da yemek yapıyorum.
Orada da yemek yapıyorsunuz.
Çorba içeceğiz birazdan.
<chuckles> Evet, teşekkür ediyoruz. Bizi de misafir ediyorsunuz.
Nasılsınız diyorum.
Yani artık burayı siz kendinize bir yaşam alanı yaptınız.
Evet.
Çorbanız da kaynamak üzere.
Hı hı.
Evet. Depremin ilk olduğu saatlerde buraya insanlar fazlasıyla gelip yığıldı. Çok kalabalıktı sanırım. Onun dışında, hani, belediye başkanları ya da gelen ziyaretçileriniz kimlerdi?
AFAD'dan geldiler. Ahbap'tan geldiler. Belediye başkanımız geldi. Hepimizle tek tek görüştü. Geçmiş olsun dileklerini bildirdiler. Bu şekilde ikramlarımız oldu.
Kızılay var mıydı?
Kızılay'ımız vardı ama çok durmadı gitti.
Kızılay herhangi bir şekilde, hani, çadırı olmayanlara çadır dağıttı mı?
Tabii ki hayır. Görüntü olarak vardı. Gittiler.
Hiçbir şey yapmadan mı?
Yok yok, herhangi bir şey yoktu. Yani şahsen ben görmedim, vardı da. Şey de yapmak istemiyorum ama görmedim. Yok.
Peki belediyenin...
Zaten hani Kızılay'dan ne bekleyebiliriz ki? En basit örnek şimdi hani 6 Şubat'a döndüğümüzde İstanbul'da böyle bir deprem olmadı. Hani yıkım olmadı. O durumlara düşmedik. Maraş, Antep, tabii oralarda da Kızılay'ın ne yaptığını çok net hepimiz gördük, yaşadık, biliyoruz. Kızılay'ın yardım etmesi gereken yerlerde bizzat ben İstanbul'dan hem maddi olarak hem de işte eşya olarak veya yorgan, battaniye olaraktan gönderdim. Bunu Kızılay'ın yapmasını beklerdik ama
vatandaş bireysel yardımlar Peki aslında tabii Kızılay'ın böylesi durumlarda, özellikle de hani afet durumlarında ve depremde tabii ki vatandaşın yanında olması, çadır dağıtması, sıcak ikramda bulunması, hatta aslında sağlık anlamında da hizmet olması, yani bir revirin olması gerekiyor böylesi noktalarda.
Tabii.
Tabii şu anda dediğiniz gibi yıkım yok ama yine de şu anda insanlar soğukta kalıyorlar burada. Hasta olabilirler. Yani hizmetin verilmesi adına gerekli vatandaş dışarıdaysa.
Bir çorba verildi. Bir zaten tam karşımızda kuruldu. Bir çorbasını gördük. Bir de bir kazan çay, o kadar, başka da yoktu. Ondan sonra gerisini Kadıköy Belediyesi yaptı. A'dan Z'ye işte yemek vermesiydi, çorba vermesiydi.
İnsanlar herhalde evlerine geri mi döndü?
Benim önümde toplamda 5 çadır vardı. Bir de buradaydı tam önümde. Muhtemelen işlerine gittiler. Tekrardan akşam yine gelir diye düşünüyorum.
Evet, biraz önce bir vatandaş, evet.
Komşumun çadırı, kendisi kuaför, işe gitti.
Kuaförlük yapıyor, Geri gelecek.
Hı. Akşam tekrar geri gelecek.
Peki bu durum ne zamana kadar böyle devam edecek?
Bilmem, onu yetkililere sormak lazım.
Yani hani sizler burada kalmaya devam edecek misiniz? Kaç gün daha dışarıda?
Yani ilk 48 saat riskli deniliyor. Ona nazaran bir 24 saatimi geçirdim. 24 saat daha buradayım. Ondan sonraki süreç ne olur bilmiyorum. Ama bir an önce gerçekten hani can kaybı olmadan yetkililerin, devlet büyüklerimin bir çözüm odaklı bir şey yapılması lazım. Ben halkım, ben vergi veriyorsam veya ne bileyim yani
Deprem vergileri Toplanmışsa buna ilişkin tedbirler alınmalı.
Tabii ki. Bunun da karşılığı olmalı bence. Yani neredeyse sadece havadan, ya soluduğumuz havaya bile para vereceğiz. O duruma geldik. Her şeyimiz para. Ama hizmet denen bir şey yok. Ben vatandaşım, ben vergi ödüyorsam ben bunun hizmetinin karşılığını istiyorum.
Ve can güvenliğinizi istiyorsunuz.
Tabii ki. Ben tek başına yaşayan bir kadınım. Çadırda tek yaşıyorum.
Hı hı.
Ve sokaktayım yani.
Evinize gidemiyorsunuz.
Evime tabii ki gidemiyorum.
Hı hı, evet.
Çünkü hasarlı evim.
Yani buradaki süre zaten geçici bir çözüm de yani kalış açısından ama evlerinize döndüğünüzde yine aynı korkularla yüzleşmeyecek misiniz?
Benlik çok bir şey yok. Tek yaşayan bir insanım dediğim gibi.
Ama aile olanlar var tabii.
Ama ailesi olanlar, bunlar nasıl yapacak, nasıl olacak?
Nereye gidecekler?
Hani tabii ki. Yani
Herkesin ekonomik koşulları da yok aslında.
tabii ki.
Aslında birçok hasarlı binada oturan insanların çoğu kiracı. Hem çok yüksek kiralar ödemeye çalışarak yaşamlarını sürdürmeye çalışıyorlar. Bir taraftan da aslında deprem esnasında hayatlarını kaybetme riskiyle karşı karşıyalar. Öyle değil mi?
Doğru. Yani kulübe gibi olan bir yere en düşüğü 25 bin 30 bin lira kira isteniyor.
Son olarak ne söylemek istersiniz? Sesinizi nasıl duyurmak istersiniz?
Şöyle söyleyeyim ben size. Gençler gelsin. Beni bir 80 yaşındaki, 90 yaşındaki, 70 yaşındaki bir insan beni yönetmesin. Benim genç insanlara, genç beyinlere, genç vücuda ihtiyacım var.
Yeni çözümleri. Büyükşehir Belediyesi tabii başkanı, şu anda belediye başkanı Ekrem İmamoğlu tutuklu. Bir taraftan da hani böyle bir afet yaşandığında ya da tekrarlanması halinde ortada yetkili yok veya müdahale edecek, insanların sorunlarını çözebilecek. Tabii ki elbette belediye çalışanları hala görevlerinin başında devam ediyorlar ama yine de bir belediye başkanının olmadığı noktada, yani vekille şu anda yürütülüyor belki. Sorunlar daha da büyümez mi ve bu noktada tam da çözüm gerekirken çözülmez bir halde vatandaş kendi kaderine mi terk edilmiş olur?
Yani ülke gidiyor, ciddi anlamda gidiyor. Nereye gidiyor? O da meçhul.
Belirsiz.
Evet, ben kendime üzülmüyorum şahsım olarak. Ben sadece yeğenime veya şurada oynayan çocuklara üzülüyorum. Bunların geleceği yok. Ciddi anlamda yok. Yani her şey bitti. Asıl deprem başımızda. Bir belirsizlik var. Siz önünüzü görebiliyor musunuz? Asgari ücret 22 bin lira. Kira 30 bin lira, 40 bin lira. Ve çocuklarını okutuyorsun sen. Evet, okullarda diyorsun ki işte kitaplar ücretsiz diyorsun. Ama sen ek kitap istiyorsun.
Doğru mudur?
Yani hiçbir sorun çözülmüyor, daha mı çok büyüyor gittikçe?
Çözümlenen bir şey yok ki. Yani veya ben görmüyorum. Biz okumayı bilmiyoruz zaten. Yani burada kütüphanemiz var şurada. Kütüphanemiz sürekli boş. Kimse gelip kitap okumuyor.
Yani eğitim düzeyi gelişmedikçe ülke değişmez mi?
Hiçbir şeyimiz yok. Tabii ki. Zaten eğitimden başladı problem. İlkokullardan. 7 yaşında ilkokula başlanıyordu. Şimdi daha erken alındı.
4-4-4 sistem geldi. Evet, sistem.
Tabii ki darbeyi eğitimle vurdular. Eğitimsiz olan bir toplum cahil bir toplumdur. Cahil bir toplum da zaten kendisini geliştiremeyen bir toplumdur. Ve biz sürekli geriye gidiyoruz.
Kendisine yapılan haksızlıklara karşı çok da ses çıkarmıyor.
Tabii ki konuşamazsın ki. Silivri soğuk çünkü.
Evet.
Silivri soğuk. Onun için konuşamıyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar diliyoruz. Büyük geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim. İnşallah bu böyle gelir geçer. Kimsenin burnu kanamasın. Her şey inşallah çok güzel olur.
Felaketler yaşanmasın.
Tabii ki.